Köklü bir değişime ihtiyaç olduğu açık. Yani parti kendisini yeniden şekillendirme ihtiyacıyla karşı karşıya.
Yüksek perdeden konuştu. Partisinde yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi.
Bunlar böyle kendi haline bırakılacak konular değil.
CHP'nin eski genel başkanı Deniz Baykal'ın söyledikleri partisinin kullandığı dilden çok farklıydı. Türkiye'nin Suriye'de attığı adımlara destek verdi.
Türkiye, Azez, Halep bağlantısının açık olmasını, Halep'te bir büyük saldırı, katliam ve dolayısıyla büyük bir göç dalgasının ortaya çıkmasını engellemeye çalışıyor.
O tartışma salı günü yapılan kapalı grup toplantısında da sürdü. Baykal kendisine yönelik eleştirilere sert çıktı. Milletvekillerine AK Parti karşıtlığıyla ülke menfaatlerini görmezden gelemeyiz mesajı verdi. Kapalı grup toplantısında Baykal'a ilk tepkiyi Murat Bakan gösterdi. Baykal'ı hükümetin politikalarını desteklemekle suçladı. Ama yılların politikacısı Baykal, CHP'li vekile devlet adamlığı, devlet aklı uyarısı yaptı. Sığ tartışmalardan çıkılması gerektiğini belirten Baykal, Halep'in yapısı da değişmedi, Azez de düşmedi, çember de kapanmadı. Ben haklı çıktım, doğru bildiklerimi söylemeye devam edeceğim dedi.
Bu kenti Rusya'nın himayesinde Esad'ın güçlerine, yani Şii, Nusayri güçlere teslim etmeye yönelik bir politikayı çok ciddi sorgulamak lazım.
Baykal grup salonundakilere Türkiye'nin Azez'de meşru savunma hakkı olduğunu bir kez daha hatırlattı. Hükümetin yaptığının doğru olduğunu söyledi.